Ağaçlık zeminlerin içerisinde yükselen maddeler arasında fırsatçılar göze çarpıyor. Mantarlar ve ölü hayvanlar ölü organik maddelerle beslenir. Onları parçalar ve içlerindeki besin maddelerini geri dönüştürürler. Ancak çalılıkta dolaşan başka bir şey var. O yapış yapış balçık gibi ve avının peşinde. O cıvık mantar. Bu cıvık mantar bakteri, maya ve mantarla besleniyor. Hmm, lezzetli mi? Gözleri, iskeleti, sinir sistemi, hatta bir beyni bile yok. <laughs> Bir dakika. Öyleyse nasıl yemek buluyor? Cıvık mantar düşünebilir mi? Tamam, bunu çözmek için biyoloji öğrenmemiz gerek. İhtimalleri düşünürsek cıvık mantarın hayatı hakkında pek bilginiz olduğunu söyleyemeyiz. Cıvık mantarlar hayvan, bitki, hatta mantar bile değildir. Kendi kategorilerine sahiptir. Sandığınızın aksine dokuz yüzden farklı türleri sayesinde bütün dünyada fazlasıyla yaygınlar. dokuz yüz. Gerçekten mi? Bu sarı şekil değiştiren şey bir çeşit plazmodiyal cıvık mantar ve aslında dev bir tek hücreli. Yalnızca bir hücresi var. Ancak binlerce çekirdeği bulunuyor. Dev bir amip gibi davranıyor ve üç metrekareye kadar büyüyebiliyor. Lezzetli bir öğün bulmak için bu cıvık mantar yayılıyor ve tüplerden oluşan bir iletişim ağı kuruyor. Bir besinle karşılaştığında bu tüpler güçleniyor ve besinleri merkeze götürüyor. Besin bulamadığı yerlere yayıldığı zaman geri çekiliyor. Bu kendi kendini yöneten çok etkili bir besin transfer ağı. Beyni olmamasına rağmen bu cıvık mantar oldukça akıllı görünüyor. Bazı cıvık mantarlar labirentleri bile çözebiliyor. Havalı, öyle değil mi? Cıvık mantarı iki farklı besin kaynağı arasına yerleştirdiğinizde en yakın olan yolu bulacaktır. Tüm labirenti keşfeder, en etkili yolu bulur ve geriye kalan her yerden çekilir. İnanılmaz! Cıvık mantarlar aynı yöntemi kullanarak yollar ve tren yolları gibi karmaşık taşıma sistemlerini bile taklit edebiliyorlar. İşte Amerika'daki otoyolları andıran bir cıvık mantar. Bazı bilim insanları ilkel bir hafızaları olduğunu düşünüyor. İyi iş cıvık mantarlar. Bir beyinsiz için oldukça iyi. Belki de bu sarı yapışkan şey bize zeka ile ilgili bir iki bilgi veriyordur. Hepsi biyolojiyle alakalı.